Merhaba, eğer beni tanımıyorsanız ben Tuğçe. Diş Hekimliği Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim ve e, dört kez mezuna kaldım. Yani toplamda beş kez sınava girdim. Ve bu tüm sınav süreçlerimde size iyi kilerimi ve keşkelerimi paylaşmak istedim. O yüzden böyle bir video çekiyorum şu an. Daha da sizi bekletmeden ve sınava yaklaşık kırk yedi gün, kırk altı gün kadar kalmışken. Şimdi e, birkaç madde düşündüm aklımda. Onları sırasıyla paylaşacağım. İlk başta keşkelerimden başlamak istiyorum. Daha sonra iyi kilerime geçeceğim. İlk keşkem, yaklaşık beş yıl kadar sınava girdiğim için yani her yıl aynı konuları çalışıyoruz. Tabii konuları çıkarttıkları da oluyor falan ama hani her yıl aynı konuları tekrar ediyorsun. Ve e, mesela şöyle anlatabilirim. Benim on ikinci sınıftayken biyolojim çok iyiydi. Yani genelde sürekli denemelerde full çıkartıyordum. Ama bir sonraki sene biyolojime çok güvendiğim ve belki soru bile çözmediğim için biyolojim bayağı düştü. İlk mezuna kaldığım sene biyolojimin iyi olmasına çok güvenerek biyoloji konusu çalışmadım, işte soru çözmedim. Sadece denemelerdeki sorularla hani biyolojiyi ilerletmeye devam etmiştim. Böyle olunca biyolojim bayağı bir düştü. Normalde on ikinci sınıftayken biyolojim tüm denemelerden full çıkartıyorken iki bin yirmi ikide girdiğim sınavda en kötü netim biyolojiydi tüm dersler içinden. Mezuna kaldıysanız bir önceki sene iyi olduğunuz dersi bırakmak gibi bir hata yapmayın. Çünkü köreliyor dersler. Soru tipi görmedikçe, soru çözmedikçe illa köreliyor ve unutuyorsunuz. Ve çok iyi olan bir dersiniz en kötü dersiniz haline dönüşmüş olabiliyor. Yani ilk keşkem bu Y K S ile ilgili kendinize derslerle ilgili çok güvenmeyin. Yani mesela dönem içinde de böyle olabilir. Mesela dönem başında çok iyi yapıyorsunuzdur. Ama daha sonra çok iyi yaptığınızı bildiğiniz için bıraktığınız zaman dersiniz körelmiş olabilir ya da körelecektir. Yani bunu sakın bırakmayın. Dersiniz iyiyse, yani iyiyse soru çözerek pekiştirebilirsiniz sürekli. Soru çözmeyi bırakmayın. Demek istediğim bu. Dersiniz körelmesin. O konuyla ilgili bilgi verin. İkinci keşkem denemelerle ilgili. İki tane denemeyle ilgili keşkem var. Birincisi, konularımı bitirmeden deneme çözmek istemediğim için denemeye çok geç başlamam. Tabii ki çözerken çok deneme çözüyordum başladığımda. Ama herkes denemeye başlamışken ben daha mezun olmama rağmen konu tekrarı yapmaya özen gösteriyordum. Ama konu tekrarını yaparken tabii konular bitmeyince denemedeki sonuç beni üzecek diye de denemeye başlayamıyordum. Bu yüzden çok geç başlıyordum denemelerime. Bu bir yanlış. Çok geç başlamam. Sonuçta konularım eksik olsa da en azından tamamladığım konuları denemede çözerek eksiklerimi, yanlışlarımı ya da nerede gerçekten doğru yapıyorum, nerede gerçekten yanlış yapıyorum bunları ayırt edebilmem gerekiyordu. Fakat ben çok geç başladım deneme çözmeye. Bu bir keşke. Keşke daha önceden başlasaydım. Zaten mezun senemde bildiğim konular illa bir aşinalık yaratacaktır. Ama ben bunu yapmadım. İkinci denemeyle ilgili keşkem, denemeden sonra sorularıma gerçekten arada sırada bakıyordum.
Yani hani ya, doğru yanlış kontrol ediyordum tabii ki netimi görmek için, kaç net yapıyorum, hangi dersten vesaire. Ama deneme analizi yapmıyordum. Deneme analizini hani belli bir süreden sonra yapmaya başladım. Ee, denemede yanlış çıkan sorularımı gidip hocalara sormam gerekirken hani bakıyordum cevaba, mesela atıyorum. Aa diyordum böyle miymiş? Tamam o zaman böyledir. Hani sormama gerek yok. Mesela hocalara sormuyordum. Sanırım çok sorum olduğu için çekiniyordum. Hiç çekinmeyin. Sonuçta yani bunun için hani ders alıyoruz, okula gidiyoruz vesaire. Yani denemelerinizdeki soruları çok diye ya da üşengeçlikten sormayı ihmal etmeyin. Çünkü gerçekten o denemedeki bir soru size çok şey kazandırabilir. Hani hocanın orada değineceği bir şey size çok şey kazandırabilir. Denemeyle ilgili şu bir diğeri de, e, şimdi sorularıma bakmıyordum dedim. İşte çok fazla taktik denedim. Bir dönemde, hani bir senemde de denemede çıkan yanlışlarım kitapçığı yapıyordum. Ee, bir deftere, işte A beş boyutundaki bir deftere denemede çıkan yanlışlarımı tek tek kesiyordum. Piritle veya işte bantla onları yapıştırıyordum. Sonra işte açıklamalı açıklamalı güzel renkli kalemlerle falan yazıyordum. Bu da çok zaman kaybettirmişti bir dönem bana. Ee, yanlış kitapçığı yapmak gerçekten çok yararlı oluyor. Çünkü açıp bakabiliyorsunuz. Hani hangi konuda neyi yanlış yapmışım gibi açıp bakabilmeniz çok güzel oluyor. Ama yeteri kadar özen gösterin. Fazlasını göstermeye çalışmayın. Çünkü o kitabın amacı, bu defteri hazırlamanızın amacı zaten yanlış sorularınızı görmek. Hani hangi konuda yanlış yapıyorum, daha önce hangi sorularda yanlış yapmışım gibi. Ve bu deneme yanlış kitapçığına doğru olan sorularınızı da koyabilirsiniz bana göre. Bir soruyu çok beğenmişsinizdir. Onu da koyup, aa ben bu soruyu nasıl çözmüştüm, yani doğru çözmüşüm gibi ona da bakabilirsiniz. Bir diğer keşkem arkadaş ortamı. Bu biraz iyi ki diye bahsedeceğim bunda. Şimdi arkadaş ortamı şöyle bir şey. Ben eğer bir önceki videomu izlediyseniz gör-, görmüşsünüzdür. on ikinci sınıfta başka bir liseye gittim ve biraz arkadaş ortamına kapıldım diyeyim. Arkadaş ortamınızı da gerçekten iyi seçmeniz gerekiyor. Sizinle arkadaş olacak insanların, eğer gerçekten bir hedefiniz varsa bu konuda, sizinle arkadaş olacak insanların da sizi sürekli gezmeye, ders çalışmayacak, hani farklı aktivitelere itmemesi gerekiyor. Tabii ki sürekli ders çalışın demiyorum. Hiç çalışmazsınız ama <laughs> aktiviteleri de minimalize edin normal hayatınıza göre. Bence böyle yapmalısınız. Ve arkadaş ortamınızda da böyle bu kadar çok hani gezen, daha az ders çalışan insanları biraz çıkarmalısınız. Hayır diyebilmelisiniz. Biri size gel hani şuraya gidelim kahve içelim vesaire dediği zaman hayır diyebilmelisiniz. Çünkü ders çalışmanız gerekiyor. Ve gittiğinizde çalışamayacaksınız mantıken. O yüzden hayır demeyi de öğrenmeniz gerekiyor. Yani bu arkadaş ortamınızı iyi seçmeniz gerekiyor. Mesela şu an bir bu keşkeyle bir iyi ki birleştirebilirim. Son sene hazırlandığım arkadaşım dediğim gibi sürekli ders çalışıyordu.
Ve hani asıl <laughs> ben orada kötü arkadaş durumuna düşmüşüm. Çünkü sürekli ben hani arada diyordum. Hani bir kahve içelim artık, çok ders çalıştık falan diyordum. İşte o bana uymuyordu mesela. Hani başka zaman sınavdan sonra içeriz, sınavdan sonra şunu yaparız vesaire diyordu. Yani beni motive ediyordu gerçekten. O yüzden çalışma arkadaşı bulmanızı da öneriyorum. Sizinle birlikte soru çözebilecek, aynı anda denemeye başlayabileceğiniz, birbirinize yanlışlarınızı sorabileceğiniz, sizi motive edecek bir arkadaşa da çok ihtiyacınız var. Bu keşkeyle bu ikiyi de böylece birleştirmiş oldum. Çalışma ortamı gerçek Y K S sınavında, M S Ü sınavında ne hedefinizse, gerçek sınavda asla hani sessiz bir ortam olmayacak. Genelde evde deneme çözerken sessiz olmasına dikkat ediyoruz. İşte içerideki ailemize gidiyoruz, diyoruz hani sessiz olun, ben deneme çözeceğim vesaire, böyle şeyler yapıyoruz. Mesela ben annem evde ders çalışırken, deneme çözecekken sadece sessiz bir şekilde salonda otururdu. Ben odamdaydım. Odamın kapısı kapalı olmasına rağmen televizyonu da kapatırdı vesaire. Şöyle ki bu yanlış bir şey. Çünkü gerçek sınavda, üniversite için gireceğiniz sınavda sıfır sessiz bir ortam olmayacak. Sıfır sessiz bir ortam olmayacağı için sizin de buna hazırlanmanız gerekecek. Mesela benim daha önceki yıllarda giren arkadaşlarımın, bu çok abes bir örnek olacak ama hani örnek vermek için söylüyorum sadece. Bilmiyorum neden durdurmamışlar. Sınava girdiği okulun yanında bir inşaat çalışması devam ediyormuş hala. Böyle bir, yani bu çok abes bir şey. Bu sizin başınıza gelecek diye bir şey tabii ki yok. Ama gelebilirdi. O yüzden sesli ortama alışmanız gerekiyor. Mesela işte ambulanslar geçecek dışarıdan. Yanınızdaki bir hasta olmuş olabilir o an, burnunu çekiyor olabilir. İşte hışırtılar gelecek, biri o an şeker açacak falan. Bu arada bunu da söyleyeyim. Lütfen e, sınavdaki diğer arkadaşlarınızı düşünüp şekerinizi sınavın başında açın. Sınavın ortasına şekeri şukur şukur oynayıp <laughs> açmayın lütfen, rica ediyorum. Bu çok sinir olduğum bir şeydi. E çünkü ben orada tam odaklanmışım mesela. Arkada bir şakur şukur şekeri açıyor. Sonra bir de atıyor ağzına, emmiyor da şekeri. Direkt katır kutur onu yiyor. Çok sinir oluyordum gerçekten. Lütfen böyle bir şey yapmayın. Bunda da bir tavsiye olarak sınav ortamı sesli videolar oluyor ya da ortam sesli videolar, çalışma videoları oluyor. Onları açabilirsiniz. Onlarla birlikte denemenizi çözebilirsiniz. Böyle bir önerim olabilir. Bir diğeri keşke değil bu sefer tavsiye. Şöyle olsun bu video. Keşke tavsiyeler ve iyi kilerim gibi olsun. Ee, çalışma ortamınızı bu işte sesten vesaire dediğim gibi çalışma ortamınızı iyileştirin. Mesela masanızda sizin dikkatinizi dağıtacak şeyler olmasın. Atıyorum telefonunuzu uçak moduna alın ki uçak moduna alıp tabii ki açabilirsiniz. <laughs> Telefonunuzu uzaklaştırın eğer iradeniz bu kadar kuvvetli değilse. Ya da bazı uygulamalar var. Hani Pomodoro tekniğiyle olan uygulamalar var. Belli dakikalarda işte size mola verdiriyor vesaire. Bunu yapabilirsiniz. Pomodoro tekniğini deneyebilirsiniz. Bu da bir tavsiye olarak geçsin. Pomodoro tekniği yirmi yirmi beş dakikalık bir çalışmadan sonra beş dakika mola verip yani ihtiyaçlarınızı görüp biraz kendinizi dinlendirip tekrar yirmi yirmi beş dakika böyle hani seri halinde böyle gittiğiniz bir çalışma sistemi var. Dikkatiniz çok çabuk dağılıyorsa, hani bir konuya bir süreden sonra dikkatinizi veremiyorsanız, hani algınız kapanıyorsa bu Pomodoro tekniğini deneyebilirsiniz. Ben denemiştim. Bir dönem denedim ve iyi geldiğini düşündüm ama daha sonra bu bıraktım. Çünkü daha kendime has çalışma stilleri bulmuştum. Ee, diğer bir tavsiyem, her gün biliyorsunuz ki matematikte problemler yaklaşık on on bir tane soru çıkıyor değil mi matematik problemlerde? Matematikte on on bir tane yaklaşık problem sorusu var ve bildiğiniz gibi Türkçe kırk soru. Şöyle yani düzenli olarak her gün matematik problem en azından yirmi tane bile çözseniz sizin için bir şeydir. Düzenli olarak her gün işte yirmi tane matematik problem, yirmi tane Türkçe paragraf, yirmi tane de dil bilgisi çözseniz zaten bir saatinizi bile almayacaktır bu hepsi. Bunu yapabilirsiniz her gün. Tüm sınav sürenizin yetebilmesi için Türkçeyi maksimum hızla çözmeniz gerekiyor. Çünkü diğer sorulara da zamanınızın kalabilmesi ve onlara yeteri kadar vakit ayırabilmeniz için, bir soru üstünde yeteri kadar durabilmeniz için. Bu yüzden bu dediğim tavsiye sürekli her gün işte paragraf, işte dil bilgisi çözmeniz sizi çok hızlandıracak ki beni öyle yapıyordu. Yani Türkçe yirmi dakikada bitirdiğim zamanlar oluyordu. Çünkü her gün paragraf çözüyordum, her gün dil bilgisi çözüyordum ve çok seviyordum dil bilgisini, paragrafı. Kitap da okuyabilirsiniz bunun için ama tabii ki sınav senenizde yani çok konu eksiğiniz varsa kitap o kadar hani okumanız bence önemli değil. Herkes kitap okuyun falan diyor ama o kitaba ayıracak zamanınız olmuyor belli bir zamanda. Çünkü konu eksiğiniz var, konularınızı tamamlamanız gerekiyor. O yüzden kitap okumayı bence dokuz on on birde yapabilirsiniz. Sürekli hani ya da yazları okuyabilirsiniz, tatillerde okuyabilirsiniz. Sınav senesinde ben kitap okumayı çok doğru bulmuyorum. Belki yanlış bir düşüncedir ama kendi açımdan, kendi bir tavsiye videom <laughs> olduğu için bunu söylüyorum. Yani sınav senesinde kitap okumak yerine sürekli paragraf çözebilirsiniz. Hani kitap okumak size zaman kaybettirecek bana göre. Bunu söyleyebilirim. Bir diğer tavsiye, şimdi iyi ki, iyi ki ve tavsiye olarak iyi kilerime geçeyim. İyi ki e, Türkiye genel denemelere girmişim. Siz de girin lütfen. Çünkü Türkiye'de genel olarak kendinizi görüyorsunuz ve motive oluyor ya da eğer düşük geldiyse de hırs yapıyor sizde. Bu çok güzel bir şey. Yani Türkiye genel denemelere kesinlikle girin ve zaten soru stili görmeniz çok önemli. Hem soru çeşitliliği fazla görün, hem de şu an rakiplerinizle hangi durumdasınız, ne kadar ileridesiniz, ne kadar geridesiniz, işte hangi konularda eksiğiniz var bunu görebilirsiniz. Şunu da söyleyeceğim. M S Ü'nün belli bir yaş sınırı var tabii ki. Eğer hala yaşınız tutuyorsa M S Ü'de lütfen girin.
Bu arada bir K P S S de oluyor o sırada. K P S S'ye de girin bence. Çünkü gerçek bir sınava kadar, atıyorum on ikinci sınıfsanız mesela Y K S'ye kadar gerçek bir sınav ortamı tat-, tadımlamamış olacaksınız. O yüzden sınavda çok fazla heyecanlanabilirsiniz. Ee, bu yüzden Y K S'den önce M S Ü'ye ya da K P S S'ye girebilirsiniz. Hani gerçek bir sınav ortamı, işte polisler, arama, böyle bir ciddiyet görebilmeniz için kesinlikle dershane denemelerine falan benzemiyor. Sistemsel olan denemeler. Bu yüzden M S Ü ve K P S S'ye eğer girebiliyorsanız girin diye öneriyorum. Hem soru çeşidi yine görmüş oluyorsunuz. Ee, bir diğeri çalışma programı hazırlamak kendim için. İşte şu dönem şu aya kadar şu konuyu bitireceğim. İşte şurada hani şu zamana kadar şu kitapları bitireceğim falan diye. Böyle bir çalışma programı olmanız gerçekten önünüzü daha net görmenizi sağlıyor ve daha emin adımlarla ilerlemenizi sağlıyor. Bunu iyi ki yapmışım ama şöyle bir şey de var. Çalışma programını fazla abartmamanız gerekiyor. Çünkü hiçbirimiz robot değiliz sonuçta ve çalışma planınızı fazla abarttığınız zaman yapmadığınızda sizi demoralize ediyor çok fazla. Bunu yapmayın lütfen. Eğer çalışma planı yaparsanız da normal seviyelerde. Mesela atıyorum ilk başta daha küçük küçük başlayın çalışma programınıza. Daha sonra bunu büyütebilirsiniz. Hani yaptığınızı gördükçe sizi motive edecektir bu şey. Bunu yapabilirsiniz. Ay, biraz soğudu ama. <laughs> Deneme analizi yapmışım iyi ki. Çünkü deneme analizinde hani gördüğünüz konuların üzerine yoğunlaşabiliyorsunuz. Doğru yanlışlarınıza göre. Zaten ya büyük ihtimal dershaneye falan gidiyorsanız hani deneme analizi çıkartacaklardır. O deneme analizinde hani yanlışlarımı doğrularıma bakıp ona göre bir program oluşturmaya çalışıyordum. Bu kadar sanırım benim tavsiyelerim. Tavsiye değil de hani bu tavsiyeleri iyi ki olarak algılayabilirsiniz. Yani kendi yaptığım şeyleri size tekrar tavsiye olarak söyledim. Yine Y K S sürecinden bahsettiğimiz için şunu söyleyebilirim. Keşke sınav anında kendimi yönetebilseydim. Yani birkaç yorum gelmiş. Hani ben bir önceki videomda kütüphane, kütüphanede sabahlara kadar çalıştığımı, hatta uyuyakaldığım vesaire anlatmıştım. Birisi yazmış ki eğer hani bu kadar çok çalıştıysan neden yüz bin civarı sürekli sıralaman gelmiş diye. Bunun diğer nedeni şu. Tabii ki çok çalışıyordum ki gerçekten ben ilk yıllar yapabileceğime çok inanıyordum. Bu yorumdan sonra biraz üzüldüm çünkü <laughs> yani yazan kişi için üzüldüm. Çünkü demiş ki hani ben de çok çalışıyorum. Çalışınca olmuyor demek ki diye o da üzmüş kendini. Kesinlikle öyle değil. Sınav anı yönetimi çok önemli. Sınav süresini yönetmek çok önemli. Bu yüzden bol bol deneme çözmeniz gerekiyor. Ki bol bol deneme çözdükçe ya da her gün paragraf ve problem çözdükçe sınavı bitirme süreniz azalıyor. Ve böylece boş sorularınıza ya da yanlış yaptığınız soruları tekrar kontrol edebilme şansı doğuyor size.
Yani ben genelde sınav anında çok heyecanlanıyordum. Yani bu kadar çok girmeme rağmen gerçekten her seferinde yine aynı şekilde ve ben M S Y ve K P S S'ye girmeme de rağmen yani sürekli böyle yani resmi sınavlara girip o heyecanı aşamamam benim problemim. Bunun için de yani bir çözümü bilmiyorum. Yani en azından benim için olduğu gibi son yıl. Son yıl işte yogaya başladım. Hani mental ve ruhsal açıdan kendimi iyi hissetmek için. Belki onun etkisi olmuş olabilir. Yani mental açıdan kendinizi rahatlatacak şeyler yapın sınavdan önce ki sınav anını yönetebilin. Bu heyecan tutamama için çeşitli spor etkinliklerine katılabilirsiniz. Yoga yapabilirsiniz. Bilmiyorum, erkekler, erkekler de yoga yapabilir <laughs> bence. Hani kafanızı dağıtacak, ruhsal açıdan size iyi gelecek şeyler yapın ki sınav anında daha rahat olun. İyi ki Y K S'ye az süre kala her gün deneme çözmüşüm. O biraz azaltıyordu sınav stresimi. Ee, bir diğer iyi kim geçmiş yılların çıkmış sorularını çözmek. Bu sadece Y K S ile ilgili düşünmeyin bunu. Genel olarak Ö S Y M'nin yayınladığı tüm çıkmış soruları çözebilirsiniz. Bu gerçekten hani soru çeşitliliğini görmek, Ö S Y M'nin nasıl bir dili var, Ö S Y M'nin dilini öğrenmek için. Bunu yapmanız hem Ö S Y M'nin dilini öğrenmenizi sağlayacak, hem de soru çeşitliliği görmenizi sağlayacak. Ve belki sınavda belki buna benzer sorular çıkabilecek. Çünkü olmuş olan yıllar var. Öyle yani benzer soruların çıktığı yıllar. Bunu iyi ki yapmışım. İyi ki geçmiş senelerin çıkmış sorularını çözmüşüm. Ee, evet, benim keşkelerim ve iyikilerim bu şekildeydi. Eğer aklıma geldikçe, eğer başka şeyler gelirse ya da soru, soru sorabilirsiniz. Ben de aklıma başka şeyler geldikçe ek bir video çekebilirim bununla ilgili. Ee, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yani sınava çok az bir süre kaldı. Bir buçuk ay kadar bir süre kaldı. Bu süreyi çok iyi değerlendirin lütfen. Lütfen pes etmeyin. Çünkü bu bir buçuk ayda bir sürü konu bitirebilirsiniz. Bir sürü deneme çözebilirsiniz. Yani sizi bu bir buçuk ay zaten öne taşıyacak bir zaman diye düşünüyorum ben. Belli böyle zamanlar var Y K S ile ilgili. İşte baharın gelişinde bir öğrenciler gevşiyor. Daha sonra böyle sınava bir buçuk iki ay kala bir gevşeme oluyor. Eğer bu dönemlerde gevşemezseniz, yani kendinizi bırakmazsanız, hala tam gaz devam ederseniz yüz bin yapacakken seksen bine çekebilirsiniz kendinizi. Gerçekten güzel bir çekiş olacak. Böyle benim anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur sizin için. Ben anlatırken hem duygulandım <laughs> hem yani farkına vardım. Tabii ki arkadaşlarımızla konuşuyoruz böyle şeyleri. Ama size anlatmak daha güzel oldu benim için de. Bu kadar söylemek istediklerim. Umarım yararlı bir video olmuştur sizin için. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bu video diğer videoma gelen istek videolardan biriydi. Tekrar bu videonun altına istek videolarınızı yazıp bana gönderebilirsiniz. Ben o videoları da çekmeye çalışacağım. Zamanım oldukça, mekan yaratabildikçe vesaire. Bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bu kadar. Bitti. Bitti. Başka ne keşke var? Fazla keşkem yokmuş. Niye ben kaldım bu kadar sene mezuna? <laughs>